Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Fox TV'nin sevilen dizisi Sen Çal Kapımı dizisinin başrol oyuncusu olan Hande Erçel'den muhteşem yepyeni fotoğraf geldi. Ben de sizler için bu fotoğrafı video şeklinde toplayarak sizlere sunuyorum. Biliyorum ki herkes Hande Erçel'in en son fotoğraflarını, en son haberlerini merak ediyor. Hande Erçel Instagram hesabından yeni fotoğrafını paylaşır paylaşmaz fanları tarafından beğeni ve yorum yağmuruna tutuldu. Ve fotoğrafa binlerce yorum ve beğeni geldi. Hande Erçel Sen Çal Kapımı dizisindeki rolü ile başarısına başarı kattı ve fan ordusu iki kat büyüdü. Ve herkes Hande Erçel'den yeni fotoğraflar, yeni haberler bekliyor. Bunun için kanalımızı takip etmeyi, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımızı paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.